Geçtiğimiz günlerde Mavi Vatan Teknofest alanında göz nuru diyebileceğimiz bir e, milli üretimimiz var. T C G Anadolu'nun yanındayız. Bize en iyi şekilde Ömer Bey anlatacak.
Tekrardan herkese merhabalar. Öncelikle şunu ifade etmek gerekir ki e, Türkiye Mavi Vatan Projesi kapsamında denizlerdeki yetki alanlarını e, ortaya koymuştur. Çünkü yirmi birinci yüzyılda denizlerin paylaşım mücadelesi kapsamında da bir rekabet yaşanmaktadır. Tabii biz e, Kaptanı Derya Barbaros Hayrettin Paşa'ya bu misyona baktığımız zaman denizlere hakim olan cihana hakim olur demiştir. Yani siz dünyaya baktığınız zaman zaten dünyanın dörtte üçü sularla çevrili. Eğer cihan şumul bir devlet olmak istiyorsanız, cihana hükmetmek istiyorsanız, e, dünyadaki kara parçalarının tamamına da hükmetseniz dünyanın dörtte birine hükmedebilirsiniz. O yüzden denizlerde güçlü olmanız lazım. E, Türk Devleti de e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yüzüncü yılında T C G Anadolu'yu envanterine aldı. Aslında T C G Anadolu amfibi e, hücum gemisi, çıkarma gemisi aslında. Ancak biz ne yaptık? T B iki Bayraktar SİHA'larımızda bunu bir SİHA gemisine dönüştürdük. Yani bu dünyanın ilk SİHA gemisi olmuş oldu. Ee, uluslararası anlamda dünya denizlerinde güç aktarım kabiliyetine erişmiş olduk. Yani T C G Anadolu demek aslında yüzer bir askeri üs demek. Yani siz e, T B ikilerle, Bayraktar T B ikilerle e, küresel ölçekte oyun değiştirici olabiliyorsunuz. Bunun en çarpıcı örneğini zaten Rusya-Ukrayna Savaşı'nda yaşadık ve şu an dünyadaki e, SİHA sistemlerine baktığınız zaman e, Türkiye bunu etki oranında yüzde altmış beş oranında etki ediyor ve yüzde altmışını Baykar e, ihraç ediyor bu SİHA sistemlerini.
Hocam, MUGEM'i de gördük az önce. MUGEM'le T C G Anadolu, Anadolu'nun farkı nedir?
Şimdi öncelikle şunu ifade edelim. T C G Anadolu bir SİHA gemisidir. Yani üzerinden T P, e, T B iki gibi SİHA sistemleri iniş kalkış gerçekleştirebiliyor. Ama devletimiz tabii bununla e, sınırlı kalmayarak Türkiye'nin ilk milli uçak gemisi olan MUGEM projesini geliştirmeye başladı. E, çünkü MUGEM projesiyle ne olacak? Türkiye e, beşinci nesil savaş uçaklarını Kaan gibi, e, Anka üç gibi sistemlerini ne yapacak? Bayraktar T B üç gibi katlanabilir kanat yapısına sahip e, SİHA sistemimiz biliyorsunuz. İki tane kalkış rampası, bir tane iniş rampası var. Dünya denizlerine bu kuvvetlerinde aktarım kapasitesine erişmiş olacak. Aradaki temel fark, birisi SİHA gemisi, e, amfibi hücum ve çıkarma gemisi, diğeri direkt uçak gemisi. Yani siz bunu geliştirdiğiniz zaman ne oluyor? Dünyadaki en önemli aktörler, küresel aktörlerin arasına girip bir üst lige çıkmış oluyorsunuz. Yani Amerika Birleşik Devletleri bunu yapıyor bugün, Rusya yapıyor bunu bugün, Çin yapabiliyor. Bunu Türkiye'de yaptığı zaman üst lig oyuncusu olmuş oluyorsunuz. E, bu çerçevede bu çalışmada emeği geçen Deniz Kuvvetleri Komutanlığı Dizayn Proje Ofisi'ne çok teşekkür ediyoruz.